Anayasa değişikliği ile e, hem Erdoğan'ın yeniden seçilme koşullarını yaratmak hem de hem de e, bunu sağlayabilmek için ya Öcalan'ın dışarıya çıkartılması ya e, İmralı'da bir takım haklar verilmesi verilmesi ya da işte DEM'i e, memnun edecek bir takım kimlik taleplerine ilişkin e, ihtiyaçların, öngörülen ihtiyaçların karşılanması adımı atılacak.
Hı hı. Öcalan'ın evet ve evet, verilmesi. Tamam.
Ondan sonraki aşama, ondan sonraki aşama,
Şimdi devlet, ulus ve rejim bir değişiklik.
ha ondan sonraki aşama şu: eğer bunda başarılı olurlarsa yeni bir anayasa yapacaklar. Niye biraz önce Ahmet Hamdi Bey Barack Obama, Barak'tan bahsetti değil mi?
Evet.
Tom Barak'tan, evet.
Tom Barak'tan bahsetti.
Tom Baran Osmanlı sisteminden övüyordu.
Barak, Amerika'nın projesi yani bu bölgede.
Evet, evet.
Amerika, Suriye'yi hallettiler, Irak'ı hallettiler. Şimdi işte Türkiye'yi işgal ederek değil, savaşarak değil, savaşmadan e, bunu yaptırmaya çalışıyorlar. Çünkü Türkiye'nin içinde e, maalesef e, siyaset Türk devletini, ulus devletini dönüştürmekle meşgul. Uzun zamandır bunu yapıyor.
Siz de bunu ifade ettiniz az önce değil mi?
Şimdi şunu ben şunu da müsaadenizle ifade edeyim.
Bahsettiğiniz kaotik süreçte.
Şu da, şu da çok önemli bakın. Yıl bin dokuz yüz on dört. Osmanlı Devleti Birinci, Birinci Dünya Savaşı'na giriyor. Şimdi karşımızda kim var? İngiltere var, Fransa var, İtalya var. Biz kimin yanındayız? Almanya'ndayız. Almanya'nın. O zaman Sultan Mehmet Reşat. Sultan Mehmet Reşat on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte Cihan-ı Cihad-ı Mukaddes diye bir fetva yayınlıyor. Cihad-ı Mukaddes'te diyor ki Osmanlı'daki tüm Müslümanlar İslam topluluklarını İtilaf devletlerine karşı Osmanlı ile beraber savaşmaya davet ediyor. Diyor ki gelin hep birlikte Düveli Muazzama'yı, İtilaf devletlerini, İngiltere'yi, Fransa'yı, bunlar bizi işgal edecekler. Hep beraber bunlara karşı savaşalım diyor. Kim dinliyor? Kimse dinlemiyor. Kısacası ümmet olayı, yani ümmet de farklı anlaşılıyor. Farklı yorum, bu kavram da çok farklı anlaşılıyor. Yani siz ümmet dediğiniz zaman, işte bugün görüyoruz Arap alemini.
O zaman ümmet dediğimiz zaman Fahrettin Paşa'nın başına gelenlerden bahsedebiliriz o zaman.
Müslümanlar kendi aralarında çatışıyorlar. Yani kendi aralarında çatışıyorlar.
Yaşadıklarından.
Yani çünkü adamlar maalesef işte Papa olayında görecek, göreceğiz. Tekrar konuşacağız. Şimdi Papa'nın gelme olayında İslamcıların son derece light olaya yaklaştığını, olayın pozitif tarafından bakarak konuştuklarını görüyorsunuz.
Evet, bu, bunu açın.
Bakar mısınız? Hatta bazıları işte Kemalistlere ne oluyor? İşte Papa'ya karşı çıkıyor şeklinde çok garip açıklamalar yaptığına şahit oluyoruz. Kısacası maalesef şunu kabul etmek lazım. İslam adı altında halkımız manipüle ediliyor. Hele yarın bu insanlar değişik mezhep, değişik görüşler adı altında Arap ülkelerinde olduğu, olduğu gibi bölük pörçük edilmeye çalışılıyor. O yüzden Amerika, Amerika İslam'ı sevdiği için, Müslümanları sevdiği için efendim ümmet olayını ön plana çıkartmıyor. Apo Müslümanları sevdiği için ön plana çıkartmak istemiyor. Buradaki tamamen olay ülkenin e, devlet aklıyla oynamak. Ülkenin birlik beraberliğini ortadan kaldırmak üzere bir oyundur, oyuncaktır. Dinle, dinayetle hiçbir ilgisi olmayan çıkışlardır bunlar.
Siz ne diyorsunuz? Şimdi e, hocam da söylediği gibi bunların ümmetçilikle hiçbir alakası yok bu açıklamaların diye belirtiyor.
Şimdi, şimdi şöyle, yani bu e, dün söyleyenler, e, tersini söyleyenler bugün farklı bir şey söylüyor. Çünkü e, ülkeyi öyle bir noktaya getirdiler ki hiçbir şey rasyonel bir şekilde tartışılmıyor. Yani bu çok açık. Şimdi Papa ne? Papa bir devlet başkanı değil mi? Aslında papalığın başındaki adam, devlet başkanı, yani dini lider ama aynı zamanda bir devlet var.
Bir o kadar da devlet başkanı.
Evet, yani bir Birleşmiş Milletler'e e, üyeliği olan bir devlet. Türkiye'ye ziyaret yapabilir mi? Yapabilir. Yani kim izin verir buna? Hükümet izin verir. Karşılıklı olarak e, böyle bir ziyaret yapılır mı bilmiyorum. İlk defa herhalde e, bizim devlet başkanımız hiç gitti mi e, Papalığa, Roma'ya? Gitmedi bildiğim kadarıyla. Öyle bir ziyaret, yani belki
Vatikan'ı ziyarete gitmedi diye biliyorum ben. Evet.
Cemal, Cemal Gürsel'in Cemal Gürsel'in gitme ihtimali var.
İtalya'yı ziyaret ederken belki ben tam olarak bilemiyorum.
Evet, bin dokuz yüz altmış yılında.
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yani Papa Türkiye'yi ziyaret edebilir. Bunda bir problem yok. Ama siz yıllarca, yıllarca Papa'yı bir yere koyup rakiplerinizin dostu gibi göstererek bu işe soyunursanız, ki Erdoğan'ın bir konuşması var, kimler kimlerle yan yana diye hatırlarsanız çok açık bir şekilde. İnsanlar şimdi sizi eleştirmemesi gerekirken de eleştirir. Çünkü böyle bir e, ortam doğuyor. E, eleştirmesi gerektiğinde de eleştirmez. Yani Papa'nın ziyaretiyle laik bir ülkede konuşulacak konular değil bunlar. Ama e, işte söylediğim nedenlerden dolayı siz bir e, zihniyet yaratmışsınız yerli ve milli adı altında. E, bunun arkasında Batı düşmanlığı var. E, Batı ile çıkarlarımız aykırı olursa karşı çıkarız. Çıkarımız beraber olursa e, paralel oluruz. Çünkü coğrafyanın getirdiği bir şey var. Yani siz bunları e, yok sayamazsınız ki beş milyon insanımız e, bugün Avrupa'da yaşıyor. E, Avrupa'yla düşmanlık e, Çatışma yaşayacaksanız Akdeniz'de yaşarsınız yani. Oradaki e, münhasır ekonomik bölgenin paylaşılması, Kıbrıs'ta yaşarsınız ya da ne bileyim e, işte Gümrük Birliği'nden doğan zararlarınız konusunda oralarda milliyetçi olursunuz. Yoksa insanların dini kimlikleri üzerinden bir düşmanlık yaratırsanız bundan bir fayda olmaz. Kimseye de faydası olmaz. Ayrıca bugün Türkiye'nin ihracatının hala yüzde ellisi Avrupa Birliği ülkelerine yapılıyor. Bizim şu anda dünyada önemli sıkıntılar var ve Avrupa'nın da Türkiye'ye yeniden büyük bir meyletmesi var. Daha önce konuştuk biz bunu bu programda. Burada girdiğim konu savunanların da karşı çıkanların da hepsi için söylemiyorum ama bazı tutarsızlıkları görüşlerinin içerisinde barındırıyor olmaları.
Peki şimdi e,
Bence çok abartılan da bir konu haline geldi.
Papa'nın ziyareti mi? Onu, onu o başlığı
E, Papa'nın evet çok konuşuldu.
Şey, hemen şimdi Celal Bayar, Celal Bayar bin dokuz yüz elli dokuzda Vatikan ziyaret etti.
açacağım ama
Etmiş olabilir, evet.
evet.
Etmiş olabilir. Belki o da İtalya ziyaretinin bir parçasıdır.
Şimdi o baş
Çünkü
Ona geleceğim ikinci bölümde, onlardan bahsedeceğim.
tamam.
yani çünkü İtalya seyahatinin bir
Onu
Onlardan bahsedeceğim.
parçası olmalıdır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanılıyor muyum Ahmet Hamdi Bey?
Ya onu izah edeceğim. O, o süreçten bahsedeceğim.
Ha, anladım.
tamam.
Anladım çünkü Roma'ya giden orayı da gider, ziyaret
Oraya da ziyaret eder.
Evet, bahsedeceğim.
eder yani.
Ama ben yine bu İmralı, İmralı ziyaretiyle ilgili bir iki başlık daha var. O soruları size sormak istiyorum.
Tamam.
Şimdi süreç başarısız olursa diye bir soru soruluyor kendisine.
Nasıl? Pardon.
Süreç başarısız olursa deniyor e, P K K liderine.
Evet.
Onun da açıklaması, o açıklamayı sizinle paylaşayım istiyorum. Der ki darbe mekaniği devreye girecektir.
Hmm, evet, evet.
Şimdi bu önemli bir başlık efendim.
Ne devreye girecek?
Darbe mekaniği devreye girecektir açıklaması geliyor kendisinden.
Darbe.